Herkese selam arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar e, önceden biliyorsunuz ki Minecraft e, Android Oyun Kulüp ikisi m, nasıl indirilir çekmiştim. E, e, taksitle Zarciver'den falan. Şimdi arkadaşlar e, şimdi biz bunun şeyini çekeceğiz. G T A'nın nasıl indirileceğini çekeceğiz. E, şimdi yani G T A beşin ama gerçeği değil yani. Vardı gerçeği de iki bin on dört sürümü yani. Şimdiki sürüm değil. O telefonlar olmaz zaten. Arkadaşlar ilk önce Google'a gidiyorsunuz. E, yazıyorsunuz buraya G T A beş Android Oyun Kulüp iki bin on dört. Arkadaşlar öbürleri indirilmez. Boşuna denemeyin. Bir bu oluyor. iki bin on dört, evet. Şöyle buraya basın. Basın buraya. Buraya basın. Direkt sizi doğru yere yönlendiriyor zaten. Burayı, buraya indirin. Direkt şuraya basıp zaten güzel olur. Umarım olur video. Yani şey olur yani. Hmm, açılır oyun. Açılması gerek çünkü. <coughs> A P K dosyası indire basıyoruz ve çarpıyor arkadaşlar. Buraya sakın bir şey yapmayın. Çarpıyor. Şimdi basın şuraya. Ortadaki yere. Şuraya arkadaşlar basıyorsunuz bu arada. Bu arada indiriliyor dosya. Ee, arkadaşlar bu önceki indirdim, bu çalışmamış. Şunu işte. Arkadaşlar bu indirilecek. Sonra da bu indirildikten sonra geliyorsunuz. Hmm, bunu hemen açmıyorsunuz arkadaşlar. Hemen e, dosyalardan indirmiyorsunuz zaten. O zaten indirildiğinde direkt buraya gelmiyor. Buraya geliyorsunuz. Data indire basıyorsunuz dataya. Şimdi oyun indire basın abi. Evet, e, lütfen bekleyin. Bekleyin arkadaşlar. A P K dosyasını indirin. Arkadaşlar bende olmazsa siz deneyin. E, olur büyük ihtimal sizde. Basın arkadaşlar. İndirilecek mi? İndiriliyor. Arkadaşlar bu indirildiğinde e, yeniden beraber olacağız. Şimdi bu indirilsin. Ben yeniden geleceğim. Şimdi saate de bakayım. sekizi kırk yedi geçiyor arkadaşlar. Bakalım ne kadar sürecek indirilmesi. Evet arkadaşlar, e, o da indirildi. Şimdi arkadaşlar biz gelip buradan e, Play Store'dan e, gidiyoruz şeye. Lacivert yazıyoruz. Lacivert. Arkadaşlar bunu indirmeniz gerekti. Zaten ben de indirip aç'a basıyorum. Arkadaşlar ilk önce geliyorsunuz Download'da indirdiğimiz ilk indirdiğimiz şeyi indiriyorsunuz. Burada zaten. İndirin. Kayıt tamam.
<coughs> Umarım olur ya. Arkadaşlar şimdi bu yüklendi, açmayın. Geliyorsunuz buna. Basıyorsunuz. Hani bir gigabaytlık olan var ya. Görüntüle basın, normal tıklıyorsunuz. Görüntüle. Şuna basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Kopyala. Tamam. Download'a basıyorsunuz. Buradaki download var ya. Bastınız o cihaz hafızası. Tamam. Ee, buradan geliyorsunuz Android. Hop. Bastınız, sıkıştırılıyor. Bu kadar abi. Şimdi olsun, ben yeniden geleceğim. Evet arkadaşlar, olmaz üzere. Ve arkadaşlar oldu. Geliyorsunuz buradan, açıyorsunuz oyunu. Umarım açılır. Ben de açılmazsa size açılsın artık. Devama basın abi. Tamam. Arkadaşlar açıldı. Açıldı. Gerçekten açıldı. iki bin dört sürümüymüş bu. iki bin on dört değil. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar siz buradan ee, şey olarak misafir olarak oynayacaksınız. Çünkü buradan geçemiyoruz. Offline'ye basın abi. Giriyor oyuna bakın. Basın. Arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada. Hmm. Umarım size açılır. Bakalım. Olacak mı? Evet, bekliyoruz arkadaşlar. Oyun açıldı. Hileli zaten. Bakın. Burada araba var. Güzel açıldı. Arkadaşlar ee, böyle videoları seviyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ee, evet arkadaşlar, böyle G T A'yı indirdik. Ee, daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız gerçekten abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ee, bir dahaki videoda görüşürüz ve bay bay.